Ana Wilson zombiye mi dönüşmüş ya? Wilson'un evinde yangın çıkmış. Mezarda Wilson'u atıyor şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖZGÜŞ TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson zombiye dönüştü arkadaşlar. Ve bir tane mezar var. Ve arkadaşlar yangın çıktı oyun oynarken inanmıyorum. Bakalım başımıza ne gelecek. Ben Elif'im oynuyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet Wilson. Ana Wilson'a bakın arkadaşlar, zıplıyor olduğu yerde öylece. Torbası atacağım şu anda. Evet ve attım arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl düştü ama. Ve buradayız. Bu tarafa doğru geliyor Wilson şu anda. Wilson, neden gelmiyorsun? Korktun mu yoksa? Ay yazık. Arkadaşlar şu anda Wilson'a taş fırlattım ya. Ana Wilson zombiye mi dönüşmüş ya? Arkadaşlar Wilson... Arkadaşlar inanmıyorum, Wilson şu anda zombiye dönüşmüş. Bakar mısınız? Üstü falan topraklı, böyle yüzü beyaz arkadaşlar. Wilson zombiye dönüşmüş. İnanmıyorum. Şu anda Wilson zombiye dönüşmüş arkadaşlar. Gördünüz mü o halini? Evet şimdi gidiyoruz. Oh, geldik. Burada anahtar. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson'un evinde yangın çıkmış. Bu yangını nasıl söndüreceğiz? Ay sönmüyor arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Yangın sönmüyor. Bunlar ne? Oha! Bütün tablolarda bir şey var. Hepsini düz yapmamız gerekiyor sanırım. Bir bakalım. Şöyle bir aç. Aa, burası kilitli. Evet, şuradan bir bakmaya başlayalım bakalım. Nerede olabilir anahtarlar? Evet, aa bu düşebilir ya. Arkasında bir şey mi var acaba bunun? Bir saniye bakmam gerekiyor. Ama yok. Yok vallahi yok. Şimdi şöyle bir buralara bir bakalım. Evet, bunu fırlatalım. Çekmecede falan yok. Bir saniye, etrafı aydınlatmak amaçlı light map yazacağım şu anda. Ay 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 arkadaşlar. Wilson her an bizi yakalayabilir şu anda. Aa, bir kovaya bakın ya. Nasıl minik bir kovadır. Ay yerim ben Ayakkabımdan daha küçük bir kova. Bu kova mı artık, kovalıktan çıkmış bir canlı. Evet, karınca da olabilir. Evet, şu anda yeşil anahtarı aldım. Yeşil anahtar nereye açıyor olabilir? Aa, buraya geldik. Böyle bir yere geldik şu anda. Son kolası ilk defa <laughs> görüyorum. Buralarda neler olabilir? Aa, Wilson'un kızının ve oğlunun kayıp ilanı. Kayıp ilanı sanki kedi köpek. Evet, şimdi bu ne? Mentos gibi bir şey herhalde. Ne olduğunu bilmiyorum ama ben yeşil kilitli kapıyı bulacağım şu anda. Evet, şurayı bir açtık şu anda. Buradan ne çıkacak? Wow, buradan bir kürek çıktı. Ve başka bir şey çıkacak mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ana, orada Wilson var. Nerede ya Wilson? Korkutmayın beni. Aa, daha varmış yeşil anahtarlı açılacak yerler. Ben bunu direkt yeşil anahtarlı kapının önünde bırakıyorum o zaman. Kaybetmeyelim. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir bakacağım. Ana, Wilson nerede? Yakalanacağız şimdi. Evet. Arkadaşlar, inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Burada da kırmızı anahtar var. Bunu alamıyoruz ama. Maalesef. Fakat şunu iyice bir fırlatırsak belki o da baga girip çıkabilir mi? Hadi, hadi. Yok yani. Mümkün değil. Şunun arkasında bir şey mi var? Yok. Ha! Arkadaşlar altın elmayı buldum. Ay, fırlattım yanlışlıkla. Aman aman dikkat edelim. Şimdi altın elmayı buldum. Gerçekten inanamıyorum. Aa, el feneri. Bakmaya bir devam edelim bakalım. Neler varmış buralarda? Mesela şunun arkasında kesin bir şey var. Evet var. <laughs> Var valla. Buralarda başka bir yerde bir şeyler bulamadım şu anlık. Evimizde bahçe için iki tane şey var. Birincisi bunu açmak. Şunu bir şuraya bırakalım. İkincisi burayı kazacağız. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Mezarda Wilson'un kızı yatıyor şu anda. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Bakamayacağım. İnanmıyorum ya. Hemen çıkmalıyız. Ay şunu da kaybetmek bu nasıl bir şeydir? İnanmıyorum. Gerçekten. Burada bir şeyler olabilir mi? Yok. Arkadaşlar gerçekten gördüğümde inanamadım ya. Wilson'un kızı yatıyordu orada. Yazık ya.
Evet, şimdi levyeyle nereye açacağız bu arada? Bu güzel sahneyi bozmak mı? Aha, tohum. Tohumdan ne çıkacak acaba? Evet. Aa, burada da ağaçtakideki oyuncak var. Hello Neighbor ağaçtakideki. Bu arada ben bunu dikmek istiyorum. Yani ekmek istiyorum. <gasps> Bir saniye. Onu orada bir son oradan bir bakalım. Gerçekten zombi mi olmuş bir bakalım. İnanmıyorum. Aa, bu ne böyle? Bu arada bunu kapatıyorum ben. Heh. Şöyle bunu kapattım yani kimse göremezdi çünkü bunu. Bakıyorum Wilson nerede? Aa, burada, bir saniye. <laughs> Bunu size göstermem gerek. Ay, hala ghost modda. Şu evin bir çatısına çıkacağım ben. Çok içimde kaldı. Aa. <laughs> Arkadaşlar evet, burada kaldık. Hayırlı uğurlu olsun. Mekanımız cennet olsun. Heh, çıktık çıktık çıktık. Kurtuldum kurtuldum. Wilson. Şimdi bir saniye, Wilson'u bir bulabilirsek eğer. Şurada bu arada bu kutunun arkasında bir şey olabilir mi? Neyse, yok sanırım. Biz o buzdolabına bakalım, onu kapattık yani. Şimdi buzdolabındaki buz erimiş olabilir. O yüzden kırmızı anahtarı alalım. Evet, erimiş işte bu. Evimiz dolu mu? Aa, el fenerini bırakalım o zaman. Ya tohumu bırakalım ya. Tohumu ekecek bir yerimiz de yok zaten. Şu ışığa bırakıyorum direkt. Nerede el fenerim? Bakın hiçbir yer gözükmüyor çünkü el feneri olmadan. Şimdi kırmızı anahtarı aldım. Kırmızı anahtarı aldım. Burayı açıyorum. Ve buradan girdik. Wow. <laughs> Hadi bize kolay gelsin. Şurayı açıyorum. İlk öncelikle levyeyi bıraktım. Burada mavi anahtar var. Mavi anahtarla burayı açıyorum. Burada hiçbir şey yok sanırım. Sonra şu el fenerini hala yapıyorum böyle. Aa, burada kart var. Evet arkadaşlar, key kartı gördünüz mü? Nasıl duruyordu orada ya? Şu altın elma da herhalde sarı anahtarı açar mı? Hadi açsın ne olur. Ya açmadı, bir saniye.
Şu an sarı anahtarı bulmamız gerekiyor. Mıknatıs. Magnet kan yani. Böyle mi çekeceğiz yoksa? Aa, bunları çekmeyeceğim. Çivi geldi ya. Bu muydu dostum ha? Bu muydu? Aa, nereden bulabiliriz ki sarı anahtarı? Şu anda gerçekten sarı anahtarı nereden bulabiliriz? Sizin tahmininiz var mı? Hatta hileyle yapabiliyorsam yapacağım şu anda. Evet, bunlar ne? Get object info diyor. Arkadaşlar bir saniye, şu anda class name diyor. Landscape. Landscape. Object size 100 mü? 100. Şöyle birleşik yazalım. Yellow cake. C diye mi yazılıyordu? Yok. K diye yazılıyordu. Aa, ne oldu? Arkadaşlar bir saniye, ne oldu şu anda? İnanmıyorum, yeri yok ettim. Bir saniye, ben yeri mi yok ettim? Ay, ne yaptım ben? <laughs> İnanmıyorum, şu anda yeri yok ettim. Vay anasını ya. Saat niye burada? Sonunda arkadaşlar kurtulduk. Çok korktum. Gerçekten çok korktum ya. Çünkü <laughs> ne bileyim yani. Evet, bir bakalım. Ama sarı anahtarı bulamadım şu an. Sarı anahtar gerekiyor. Class ne? Tamam. Şöyle yapalım. Aa, tava verdi bana. Ben bunu mu istedim? Bir saniye, başka bir şey deneyeceğim. Kesin verecek.
Landscape K diyelim. Hiçbir şey vermiyor ya. Bu nasıl oyun? Allah Allah. <laughs> Aa, buraya hiç bakmamıştık biz. Ghost modu alıp bakarım ben de. Kovanın içinde yok. Burada da yok. Şuna bak ya. Bir sarı anahtarı bulmak için neler neler yapıyoruz. Şunu bir atalım. Arkadaşlar yani hiçbir yerde bulamadım şu anlık. Ay şurada olabilir mi? Aa! Bir dakika. Aa vallahi burada. <laughs> Walk diyorum hemen. Tahmin etmiştim çünkü çoğu mod yapımcısı onu oraya koyuyor. Hadi açıl açıl açıl. Şunu alalım. 1, 2, 3 atıyorum. Geçtik arkadaşlar şu anda. O yüzden. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu like unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.